Evet arkadaşlar, Pro Oyuncular kanalından hepinize merhaba. Yanımda Ömer var. Merhaba Ömer.
Merhaba.
Şimdi biz bir tane savaş yapacağız yani bildiğiniz PvP böyle golden elma falan yiyeceğiz gördüğünüz gibi. Savaş yapacağız. Tabi nasıl giyinmiş Ömer. Videoyu şu an izliyorsanız videoya abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Aslında söylememe de gerek yok biliyorum. Şu an videoyu beğendiğinizi, like attığınızı ve abone olduğunuzu hissediyorum. Hepinizi çok çok seviyorum ve videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ömer'le oynuyoruz. Ömer hadi, hazır mı bütün eşyaların senin?
Evet.
Ben zırhımı giyeyim şöyle.
Aa, altın elmalar bitirdim hepsini ben aldım.
Altın elman var mı?
Var, hepsini bitirdim.
Aa, büyülü mü?
Büyülü.
Al bana biraz büyülü ver. Sandığa biraz koy. Savaşa çünkü eşit başlayalım. Koy.
Üç.
Biraz daha 3 tane ne? Al ben sana bir sürü 48 tane su koyuyorum. Sen de büyülü koy bir sürü.
Tamam.
Oo, sende bir sürü varmış büyülü. Büyülü koy, büyülü. Büyülü var.
Tamam.
Al sandıktakilerini de al. Sandıkta daha büyüsüz var. Vurma. Daha videoyu başladık da.
Hop.
Zart. Evet arkadaşlar, videoya başlıyorum. İyi seyirler. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ömer şimdi başlama istersen, başlama. Başlama başlama dedim. Başlama, bu uçuş kalsın. Böyle yere falan düştü de. Ömer kendine bir yer belirle. Tamam mı? Camları falan kırma lütfen.
Dur. Dur.
Arkadaşlar biz 5 dakikada şu anları kullanmıyorduk çünkü çok ama cidden kusura bakmayın ama cidden çok sıkıntı oluyorlar ya. Diyorum tam koşacağız, ebeleyeceğiz. Takılıyoruz. Öbürü kaçıyor. Bazıları böyle diyebilir video tamam güzel parkur yapmışsın falan filan. Nasıl ya, niye bu parkuru yaptığımızı da bilmiyorum. Ama zor yaptım. Lütfen bunu zaten burayı çok zor yaptım. Lütfen bir iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayınız. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Yeniden diyorum iyi seyirler. Ömer başlama. Başlama başlama.
<laughs>
Ben kaçayım şöyle yeniden ben Golden Apple'ımı yiyeyim. Enchli Apple yiyeceğim.
Bas. Hayır, ben düştüm.
Salak. 1-0. 1-0. Bütün eşyaların gidiyor, üzgünüm Ömer.
Dur.
Golden Apple'ın da gitti zart.
Dur.
Benim mecipim var. Hadi hadi bakalım. Ay.
Ya atma.
Ben sana mı atıyorum? Ömer nerede?
Vurdu. Vurma. Ya vurma.
Sen bana vuruyordun. Hadi bakalım Ömer. Annen nerede? Anneni mi özledin? Salak Diamond zırh giysene kendine. Diamond zırh giy kendine. Ok atmada üstüme yoktur.
Ya.
Var ben ölür. Şimdi ölürsem cidden ağlarım arkadaş. Kusura bakmayın ama ben cidden ağlarım. Ben bu kadar eşyayı yanıma almışım, ben size diyorum cidden ağlarım.
Yok. Ya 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 geldi. Ya ya.
Cidden ağlarım. Eşyalarını alsana.
Almayacağım, ne olmuş?
Eşyalarını al. Hadi Ömer. Hadi Ömer. Golden Apple var orada. Vay çakal gitti özel yere Golden Apple'ların şimdi hepsini saydıracak. Üzgünüm kanki. Böyle gitmek zorundayım. Aşağı bu uygulamayı sizin de yüklemenizi çok isterim. MCP Master diye bir uygulama. Bu arada çi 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 seni çiçilelim bebek.
Hi.
Oo, bu okları ben alayım, maşallah maşallah. Kurban bayramındayım.
Dur.
Ne yapayım ya? Golden Apple'lar almış. Golden Apple'lar almış. Gerçekten ama ya of ya. Zombi mi? Eşyalarını al istersen Ömer buradan. Ömer eşyalarını al, yanlışlıkla alacağım boşu boşuna ben de. Ay yer kaplayacağım. Zart. Gelmek istemiyorum ama. Sana en iyisi ok atayım.
Hadi gel dal. Of, golden apple. Çı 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 çı. Çı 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 çı.
Dur, ben bulamıyorum.
Neredesin? Korkak bebek. Golden apple yiyor. Çı. Hadi 7 canı kaldı. Çı. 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 Zart. Şu ençlik apple al. Ençlik diyorum ya. Maşallah maşallah, hadi bana bay bay.
Ya düştüm abi.
Oo, ben de golden. Ben golden basıyorum. Hadi Ömer savaşıyor. Burada savaş var.
Kanki.
Hadi savaş var. Arkadaşlar videoyu beğenmiyor olabilirsiniz. Gerçekten ben bile fark ettiğim sıkıcı. Ama arkadaşlar size söylüyorum, lütfen beni affedin. Kusurlara da bakmayın. Videoyu elimden geldiğince güzel çekmeye çalışıyorum. Kötüyse de yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar.
Anne.
Hadi. Ha, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kardeşim geldi. Bir de videoyu bozar biliyorum, konuşuyor. Hadi Ömer gel savaşalım. Sıkılıyor izleyiciler.
Dur ben gidip.
Vallahi ben oraya gelirim seni öldürmeye.
Ya gelme gelme.
Vallahi ben geliyorum, orada seni öldüreceğim. Şöyle bir golden apple'ımızı yiyelim. Hayır gel. Gel. Gel.
Bebe.
Gel.
Korkuyorum.
Arkadaşlar şimdi bazılarınız diyorlar MCP Master'lar niye uçmuyor?
Korkuyorum.
Hile.
Korkuyorum.
Hile oluyor. Ya öldü çocuk. Yazık ama boş ver. Hadi bismillah.
Ya sen gel.
60. Aa, hıyar çıktı.
La.
Hıyar çıktı. Eşyalarım gitmedi benim.
Niye?
Çünkü ben MCP'deyim. Neredesin bebek? Sen bence ok atıp bir yere git. Evet arkadaşlar, gelecek bölümde devam edeceğim. Yemek yemek zorundayım. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.